Çöp almayın, yukarıdan almayın. Soppa da gelsin.
Dur abi kapatsınlar. Yüzlerini gözlerini kapatsınlar ondan sonra.
Evet, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'in açıklamalarına istinaden, lig takviminin paylaşılmasına istinaden bizler de Erzurum'da bulunan futbolcularımız, zaten yabancı futbolcularımız başta olmak üzere Erzurum'daydılar. Onların dışında olan futbolcularımız, teknik heyetimiz, yine kulüpte görevli bazı arkadaşlarımız, işte fizyoterapistimiz, masörümüz veya işte diyetisyen arkadaşlarımız gibi kulüp çalışanları, onlar bir şekilde geldiler. Bugün testlerini yapıyoruz futbolcularımızın ve kulüp çalışanlarımızın. İşte yarın itibariyle testlerin sonuçları belli olacak. Bir takvim belirlendi. Bu takvime uymak zorundayız. Federasyonun açıklamış olduğu takvime. Bu şartlarda hala salgının devam ettiği, riskin devam ettiği, hatta bazı kulüplerde de koronavirüs testlerinin pozitif çıktığı, gerek çalışanlarda gerek futbolcularda, bu ortamda biz futbolun sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. Ama bu karara uyacağız. Bir şekilde takımımız bugün geldi, testlerini yapıyorlar. Sağlıkçı arkadaşlarımız, onlara da gerçekten şükranlarımızı iletiyoruz bu vesileyle. Bizler verilen her kararın takipçisiyiz. Kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda insan sağlığını ön planda tutarak bu süreci takip edeceğiz. İnşallah antrenmanlarımız işte o sosyal mesafe kuralına uygun olarak başlayacak. İnşallah ilk maçımıza, Erzurum'da oynayacağımız Eskişehir maçına hazır hale geleceğiz. Yani söyleyeceklerimiz bu kadar. Açıkçası çok fazla da söyleyecek bir şey yok. Şimdi futbol çok evrensel bir oyun. Bugün bakıyorsunuz Avrupa Şampiyonası ertelendi.
Bir yıl sonra ertelendi. Çok büyük bir organizasyon. Olimpiyatlar ki tarihte sadece Dünya Savaşı sebebiyle, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı sebebiyle iptal edilmiş ya da ertelenmiş. Bu organizasyonlar, iptal edilen veya ertelenen organizasyonlar gerçekten mücbir sebepler olunca yapılan çalışmalar. Şimdi biz burada futbol gibi bir sektörün içerisinde yer alan yöneticiler olarak birinci önceliğimiz gerek kendi sağlığımız, gerek ailemizin sağlığı, gerek futbolcu arkadaşlarımızın, gerek kulüp çalışan arkadaşlarımızın sağlığı. Devam ediyorum. Ben sağlığımı korurken karşı taraftaki benim maç yapacağım işte farklı bir takımdaki arkadaşın da yine kendi sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Bu camia içerisinde, yani bu yapı içerisinde çok fazla insan görev yapıyor. Yani bir maç düşünün, iki tane kafile. Her kafileyi 50 kişiden düşünürseniz 100 kişi bu. Bu 100 kişinin aynı anda 3-4 saat bir yerde olduğunu düşünün. Bunlara ben top toplayıcısıdır, malzemecisidir, işte saha görevlileridir, yayıncı kuruluşun ekipleridir, yine basın mensuplarıdır, yine bu maçta görev yapan diğer paydaşlardır, işte hakemi, gözlemcisi, temsilcisi. Büyük bir organizasyon aslında. Saha içerisinde ikili mücadelenin çok fazla olduğu, <clears throat> temasın en fazla olduğu bir spor branşından bahsediyoruz. Yani bu spor branşında, bu şekilde bir ortamda futbol oynamanın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz. <clears throat> Ama bahsettiğimiz gibi biz bu anlamda federasyonumuzun vermiş olduğu karara uyacağız. İnşallah herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem olmaz. Onlar haklı çıkarlar. Ama bu ortamda gerçekten futbol oynamak çok zor.